Ferdi, telefonla mesaj geldi.
Gizlimiz saklımız var Gülbahar. Oku bakalım kimdenmiş.
Ha, bankadan. Değerli müşterimiz, üç bin dört yüz iki nokta nokta nolu kartınızla Cennet Köşesi Otel'de dokuz otuzda gerçekleştirdiğiniz on üç bin yedi yüz euroluk işlem bilginiz dışındaysa...
Tekin! Bak. Açmıyor ya. Açmıyor. Şimdi bankayı arayacağım. Bana ait değil diyeceğim. Atsınlar içeri. Ya bak oruçlu ağzınla beni sinkaflı sinkaflı konuşturuyor Gülbahar.
Ferdi'ciğim ama bankaya şikayet edemezsin ki. Sen kartını kendi ellerinden verdin.
Ya şimdi bunu öldürsem bana yazık. Öldürmesem gene bana yazık. Nasıl? Sinirimden ağlayacağım. Aaaa!
Sinir krizi geçiriyor Zahir. Ah Tekin ah.
Evet, hepimiz hazırız. Şimdi beni arabada bekleyin. Ben iki dakika Dilara ile vedalaşıp geliyorum.
Yani Dilara'yı da görseniz çocuklar koşarak kaçarsınız.
Hayırdır Mati?
Yok bir şey.
Ne haber Dilara?
Peki, dün gece nereye kayboldun sen?
Hiç sorma. Şu Somalilerin kaçırdığı gemi var ya. Sabaha kadar onunla uğraştım. Elçilikte yazıştı, bürokrasi işte. Ee, sana bir şey söylemek istiyorum.
Önce ben sana bir şey vermek istiyorum.
Ee, bu ne?
Git bak bakalım garaja neymiş.
<laughs> Dilara, inanmıyorum.
Spor araba koleksiyonu yaptığını duyunca benim de bir katkım olsun istedim. <laughs> Aşk bir delilik hali işte. <laughs> Pardon.
Alo? Ne haber nene? Bodrum'dayım. Sen de mi? Ha, ne güzel. Aa, teşekkür ederim ama Nünü yanlış hatırlıyorsun. Benim doğum günüm yarın. Belki bir arkadaşımla baş başa kutlarım. Öptüm yavrum. Affedersin. Tam da hediyenin üzerine doğum günüm olduğunu söylemek durumunda kaldım. Ya boş bulundum. Ya- yanlış anlaşılırsa çok üzülürüm.
Estağfurullah Diloş'cum. Sen böyle ufak hesapların peşinde koşacak bir kadın mısın?
Merak etmiyor musun arabanı?
E ben şimdi hemen bakıp geliyorum.
Şşş, ayrılamadın şu Dilara denen kadından ya.
Topukla gazla, koş koş koş.
Ne oluyor Tokatçı?
Eniştemin kredi kartına olan borcumuzu bu anahtarla ödeyeceğiz. Topukla topukla.
Aa!